Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Yogbox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün uçan balon yapacağız. İlk başta size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. İlk olarak benim yurttaki internette sıkıntı var. Bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Şu an ben pazartesi günü sabah dokuz buçukta okulda çekiyorum bunu. on buçukta ders var, uzun tutmayacağım. Sesim yankılanıyordur muhtemelen, sınıfta çekiyorum. İkinci olarak da Yogbox'un neden kastığını buldum çünkü ben bunu ekran kartını çalıştırtmıyormuşum. Bilgisayardaki Intel işlemciye çalışıyormuş. Onu Nvidia'ya ayarladım. Aynı zamanda şey O B S'te mouse gözükmüyordu. Muhtemelen işlemcide çalıştığı için ekran kartını çalıştırınca düzeldi. Mouse gözüküyor ekranda. Neyse, şimdi dünyamıza girelim. Arkadaşlar uçan balon yapacaktık. Şu an yine kasar ama o kadar çok kasmaz diye düşünüyorum. Sonuçta Yogbox performansı çok iyi olan bir mod değil. İşte yüz yetmiş yedi seviyeydik falan. Ne oluyor lan? Tamam, bot vardı bizde. Şimdi hatırladım. Şey yapacağız. Airship. Evet, bakın. Dispenser, engine, bot. Tamam. Şimdi gereken mühimmatları toplayalım. Bu arada oyunun sesi bayağı yüksek. Gereken mühimmatları toplayalım. Buraya koy. Bunlara ihtiyacımız yok. Bunlarla takılmayacağız artık o kadar. Kalsınlar. Bize ip lazım. İpler burada.
I'll take care of it.
Aynen. Aynen kanka. Engine. Tamam. Balon sekiz deriden yapılıyormuş. Bu kömürle uçuyor ama yanımızda kömür var, o konuda sıkıntı yok. Aa, tek tek diziyorduk, pardon. Ve bizde Crafting Table iki diye bir şey vardı. Nerede o? Hani böyle kullanınca daha iyi yapıyordu. Direkt envanterindekilerle ne yapabileceğini gösteriyordu o. Meret. Crafting Table iki.
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Neyse, çok önemli değil. Kendimiz yapalım. Engine. Engine için şey istiyor bizden, dispenser. Yani piston, pardon. İşlenmiş odun, taş gerekiyor. Taş ver. İşlenmiş odun ver. İşlenmiş odun yokmuş. Şöyle alayım o zaman. Bir de redstone lazımdı galiba. Redstone burada. Umarım doğru yapıyorumdur. Redstone olaylarına pek giren biri değilim. Bunun da etrafını demirle çevreliyor.
I get to build it again?
Aynen. Şuraya elmasları atayım. Envanterim dolu yine. Mal gibi geziyorum. Şimdi engine'i tamamladık. Hava balonunu da tamamladık. Bir tane dispenser gerekiyormuş. Dispenser basit. Bir tane yay yapıyoruz. Nerede ipler? Şurada olması lazım. Envanterde, pardon.
Tamam. Şöyle sol, alt, sol alta dizeyim de. Bunların ikisi de bow'muş. Ben birini long bow zannediyordum. Şimdi dispenser'ı da yaptık. Bu kısım tamam. Bot yapacağız bir tane. O da çok basit. Bot buraya, yan çaprazlara ip, orta üstte balon, sola ve sağa engine, ortaya da yay. Pardon, yay değildi galiba. Neydi lan o? Redstone mu? Ortaya ne koyuyordum la ben? Ortaya ne koyuyordum oğlum ben? Bakacağım. Dispenser. Doğru, dispenser yapacaktık. Ve ben bunu unuttum. Tamam, şimdi yapabiliriz. İpler. Bu arada yapması pahalı değil. Tamam, yaptık. Bu çok değişik bir alet arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Yere koyuyoruz. Bakın böyle gözüküyor. Yok, F P S yine düşük ama o kadar da değil. Bakın şimdi. Ee, ok koyabiliyoruz. Bir de benzin, yani yakıt, benzin demişim. Space'e basılı tutup böyle uçuyoruz. Basılı bıra-, basılı tuttukça yukarı çıkıyor. Ok çok hızlı gidiyordur. Ok olayı ne peki birader?
I to build it again?
Onu...
Pleasure.
Buna biraz alışmam lazım. Oku nasıl atıyoruz birader? Bunun hotkey olması lazım. Şöyle mi atıyorum? Veyahut da yayla sol tıklayarak mı atıyorum? Ok konan yer var da anlamadım. Bir dakika, çok hızlı gidiyor. Yavaş yükseliyor ama çok hızlı gidiyor. Şu an space'e basılı tutuyorum. Çok yavaş yükseliyor. Peki bunu aşağı indirmek için ne yapacağız birader? Atlayacağız mı illa? Yok, bu kendi kendine iniyor. Bir süre sonra kendi kendine yavaş yavaş iniyor. Arkadaşlar bu şekilde kullanabiliyorsunuz hava balonunu. Bir dakika, hotkeylere bakmam lazım benim. Controls gözükmüyor. Onu... Tamam, yakaladım. Bu arada çok hızlı gidiyor. Botumdan dolayı da olabilir, bilmiyorum. Çok hızlı. Oo, Of of, tamam, shift'e basmayacağım. Shift'e basarsam çünkü düşeceğim. Kaybetmek istemiyorum evimdekini. Aşağı inmesini beklemem gerekiyor. Bu harika bir şey. Hava balonunu çok beğendim. Aşağı inmesi uzun sürüyor. Maalesef. Yavaş yavaş inecek. Bekliyoruz. Yakıtı bitiyor. İner şimdi. Bu ok kısmını anlamadım ama. Bunun da envanteri varmış. Geminin envanteri varmış. Evet, yakıt bitiyor. Yavaş mı düşüyor, hızlı mı? Yavaş düşüyor, tamam. Yakıt bitince böyle düşüyorsunuz. Nereye düşeceğini de ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela benim evin üstüne bıraktım bu aleti. İnsene lan. Shift inmiyor, sağ tıkla iniyor, doğru. Harika bir alet arkadaşlar. Şimdi at ve kedi evcilleştirmeyi deneyeceğim. Horse saddle. üç demir beş deri. Tamam.
Yapımı basitmiş. Evet, demirleri de chest'e koydum. At saddle'ını yaptık. Direkt buna sağ tıklayıp mı biniyoruz? Ve sürebiliyor muyuz? Şimdi bunları test edeceğiz. Bizim evimizin yanında bir tane at vardı. Evet, şurada. Hemen bakalım. Birader, ben sana binebiliyor muyum? Ne kaçıyorsun? Neyle besleniyor bunlar? Bir dakika. Saddle'ın yanına demir yapıp koyup da yapabiliyormuşuz. Horse yazınca bu çıkıyor. Kediyle ilgili bir şeye bakıyorum da cannon var. Böyle. Cannon ve cannonball. Bunu yapabiliriz. Ama ben şey düşünüyordum. Kediyle ilgili şeyler. Hmm, kitty, kitty, aynen kitty diye geçiyor. Kitty bed. Tamam, şu. Bir de her şeyi yapmamda demir istiyor. İlginç bir şekilde. Ben mesela kırmızı yünden yapmak istiyorum birader. Kırmızı yünden yapabiliyor muyum? Oluyormuş. Kırmızı kedi yatağı. Heh, burada burada tamam. Al bakayım. Tepeme aldım birader. Buna böyle vursam ne oluyor? Öldürdüm. Ve yok oldu. Vay canına. Yani çok ilginç, anlamadım. Tekrar bir kedi yatağı yapalım. Son yünümüzle o da. Gerçi yün olmasa da iplerden yün yaparız zaten. Çok da sıkıntı değil. Ee, balıkla kandırabiliyor muyuz o kedileri? Bir dakika. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Yemiyor. Yemiyor. Al şunu. Sağa tıkladım. Evet, tepeme aldım. Shift'e basınca mı gidiyor? Sağ tıklayınca mı gidiyor? Sol tıklayınca mı gidiyor? Niye başımın üzerinde bu? Ve bu kedi niye buraya bakıyor? Şu şeyi hiç anlamadım. Bu niye benim başımın üzerinde? Ben buradan geçerken hasar alıyor. Bu entity aslında tepemde duran şey. Öldürünce de düşmüyor. O yüzden ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Oyuna çık gir yapsam kaydediyor mu bunu? Evet, oyuna çık gir yaptığımda yere düştü. Sıkıntı yok. Tepeme aldım. Gel buraya. Meow. Meow. He, bak yerde.
Miau, miau. Bir dakika, gidiyor galiba oraya. Yok. Mallık yapıyor daha çok. Ben şu internetten bakayım. Pişmiş balık gerekiyormuş arkadaşlar. O yüzden olmuyormuş. Yogbox'un kedisi pişmiş balık yiyormuş. Normal Minecraft'taki çiğ. Bekle, ölmedin değil mi? Miau. Miau. Gel pis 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 pis. Yok oğlum, bu kedi evcilleşmiyor. Ocelot'tan mı bahsediyordu yoksa? Neyse biraz daha bakayım. Fırlatıyoruz galiba. Bir dakika. Birader gel. Burada tuhaf yaratıklar var. Balık yok oldu. Sanırım bizim kedi yedi balığı. Tekrar deneyelim. Pis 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 pis. Me yapıyor. Ama sesi yok tabii. Nom nom sesi duyacaksınız falan diyor ama yok. Madalyon varmış bunlara isim vermeye yarayan. Pahalı be. üç altın, bir elmas, iki deri. Akrep ni... Bu arada her şeyin yapımında deri istiyor. Bu arada bunların arasında ne fark var? Ee, yanlışlıkla ışınlandım, evet. Eve dönelim. Ara sıra oluyor öyle. Bu arada şunun levelini arttırayım bir. Şimdi elli yedi oldum. Koy göte, elli yedi yeter. Loot basayım ya. Kılıcım daha da güçlü oldu şimdi. Neyse tamam, şimdi konumuz bu değil. İki altın bir deriyle de yapılıyormuş. Onu yapacağım. Ucuz olanı yapayım bir deneyeyim. Nasıl oluyor? Ya da tam tersi miydi? Bir altın iki deri miydi? İki deri bir altınmış. Aynen. Madalyon. Aa, pet food varmış. Pet food. Domuzla balığı birleştiriyorsun. Yani şöyle. Pet food oluyormuş. Tamam. Tamam. Yeterince doldurdum herhalde. Üç kere tıkladım. Şimdi kedi bulmam gerekiyor. Tabii etrafa bakıyorum da kediyi bırak. Canlı bile yok. Bazen durup dururken saldırıyorlarmış oyun oynamak istedikleri için. <laughs> Değişik. Pastayla çiftleşiyorlarmış. Better Than Wolves'ta da inekler pastayla çiftleşiyordu. Çiftleşiyordu. Ata bakalım. Hmm. Atları evcilleştirmenin en iyi yolu onları şeker küpüyle beslemekmiş. Şeker küpü de şeker kamışıyla yapılıyor ama buğdayla da oluyormuş. Ekmekle, buğdayla, saman balyasıyla oluyormuş. Yani bu mod bir nokta altıdan önce çıktı. Adamlar geleceği tahmin etmiş resmen. Evet, buğdayımız burada. Şeker kamışı burada.
Şeyi göstereyim. Şeker nasıl yapılıyor? Ş-, şeker küpü böyle yapılıyor. Bununla atı besliyormuşuz birader. Bir uyuyalım biz. Yakında canavar var. Bir dakika. Ben niye yerin altına girdim? Tamam, uyuyalım artık, yeter. At arama vakti. Aynı zamanda kedi. Bizim o at orada. Bekleyin, deneyelim. Şimdi binebiliyor muyum ben buna birader? Arkada kurt adam var. Yanımda altın kılıç yok. Aha, ölüyor salak. Ölmedi. Sana binebiliyor muyum? Madalyonla at takayım. Yok, daha binmeme izin vermiyor. Bir tane daha vereyim. Yine izin vermiyor. At da veremiyorum buna. Kurt ata saldırıyor. Aslan, kaplan her şey doğmaya başladı. Yavaştan. Evet, kendi kendine çank yenilendi. Ama bu madalyonla da at sağ tıkla falan takamadım. Mesela şunun adını değiştirebiliyor muyum lan? Ee, iskeletler işgal etmiş evini, yardım et falan diyor. Al. Teşekkür ediyor. Bu ekmeği al diyor. Şu an güvende hissediyorum falan diyor. İskeletleri öldürdüğümüz için güvende hissediyormuş hanımefendi. Aa, buna taktım lan. Bir dakika. Deminkine niye takılmıyordu? At bayağı havaya fırlatıyor bu arada. Aa, dan oldu. Petine isim koy. At hırsızı. At hırsızı olsun bu. At hırsızı. Ananı bir dakika. Bot, bot mu böyle hızlı götürüyor? Evet. Evet, bugün at hırsızıyla geziyoruz. Ekran tuhaf oynuyor biraz ama. Şu botu giyince, bir dakika botu giyeyim. Aşırı hızlanıyorsun. Ananın bir sekizde değil de bir dokuzda olsak kinetik enerjiye gebermiştik net. Evet, evet, evet. Çok, çok hızlı. Aşırı hızlı. Botla aşırı hızlı oluyor at. At hırsızının canı azalmış. At hırsızına güvenli bir yer yapalım. Buna güvenli bir yer biliyorum aslında. Gel, gel bakayım. Torç var mı bende? Olması lazım. Aşağı yürüyecek bu. Dur, dur. Aşağı bir yer kazacağım buna. Burası ravin. Düşmeyin. Yapar bunlar, beklerim. Şuraya şöyle yer açayım. At hırsızı burada kalacak. Bir itirazı olan bence de olmasın.
Bir tane de tahtadan kapı yaparız bu at hırsızına. At hırsızı nereye? Burada. Tamam, at hırsızı orada. Şunu şöyle koy. Tahtadan kapı. Doğru. End taşlarıyla kaplıyorum. Bu şekilde. At hırsızımızın yeri. Canı da doluyor bunun ha. Buradan geçebiliyor musun? Yok. Daha büyük bu at. Bir kapı daha gerekiyor. Elmas kazmayla olacak bu iş. Tamam. At hırsızı gel bakayım. Seninle biraz at çalmamız gerekiyor. Buradan da geçersin be. Acaba boyu yüzünden mi? Şuraya bırak koyabiliyor muyum? Yok abi. Bunun boyu üç metre. Şöyle yaparsam geçecek sanırım. Bine... Evet, elle binebiliyorsunuz sadece. Evet. Boyu üç metre bunun. Kaçma lan. Ya at hırsızına bak. Kaçmaya çalışıyor. Tam senin yerin orası. Ama şey hoşuma gitmedi. üç blok yüksekliğinde olması girişi. Oralara tuzak kapısı koyacağım. Şu at çok vahşi gözüküyor. Agresif gözüküyor. Ne yapıyordum ben? Yogbox atlar saldırmıyor. Rahat olabilirsiniz. Saate bakayım. on geçiyor. Buçukta ders başlayacak. Ben neyi göstermedim? Heh, tuzak kapısı yapacaktım. Kendisi üç metre boyunda bir at olduğu için ananın yanlış koyduk. Bir saniye. Evet, sadece duvara yaslanıyor nedense. Neyse, çıkacağımız zaman tepesini kazarız. Kalsın burada.
With pleasure.
Tuzak kapıları da mal mal dursun burada. Ayrıca bunun kapısını örtmek istiyorum. Çünkü bu şeyler salaklar, köylüler yani. Kapısını açmak isteyebilir. Bir dakika, savaş var. Onlara en vahşi kimmiş gösterelim. Tamam. Kedi vardı burada. Meow. Meow. Kedi. Kedi nerede lan? Heh, gri kedi. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Meow. Allah'ım. Yedi. Aha. Choose your pet's name. Gölge olsun. Bizim eski kedinin ismi Gölge'ydi. Meow. Tamam, gel gölge. Seni mamana götüreyim.
Gölge. Seni mamaya götüreceğim. Gel, seni mamaya götüreyim. Gel abicim. Sağ tıklayabiliyor muyum? Aa, kediyi alabiliyorum tepeme. Sonraki bölüm bunları çiftleştireceğiz. O tarz şeyler yapacağım. Bak. Aa. <laughs> Mutlu şu an. Şey koymuşlar. Bu sarı kafa. <laughs> Eski flash oyun vardı bunun. Çok güzel görsel koymuşlar. Direkt on beş yıl geriye gittim. Gölge. Mama mı istiyorsun yine? Gel bakayım. Ye. Mama ye mama. Orada mutluyum diyor ama mama istiyorum diyor. Pet food'u ben buna direkt sağ mı tıklamam gerekiyor? Al bakayım. Yedi mi? Yemedi. Sağ tıklayayım. Yemedi. Ne güzel, mutlu işte. Ama çok tuhaf bir görsel kullanmışlar. Delivery'mizi bırak lan. Yogbox'ta başka neler yapılabilir? Araştıracağım. Sonraki videoyu çekeceğim. Yogbox'un sonraki bölümü muhtemelen iki ay sonra falan gelir. Ben videoyu burada bitireyim. Ulan what? Ne oluyor? Benim karakter niye böyle gözüküyor? Gölge nereye gitti bu arada? Fare kovalamaya gitti galiba gölge. Gölge. Oğlum gel buraya. Gölge nereye gitti? Gölge. Ha, burada. Fare kovalıyor. <laughs> Saate bakayım. Çeyrek geçiyor. Biraz daha zaman var hadi. Hadi gölge. Avladı fareyi. Aferin. Şimdi uyuma vakti. Tamam mı abisi? Lan illa kaçacak. Eşşoğlu eşek. Canın doluyordur umarım. Sadece yemek ve oyun istiyor bazen. Karpuza sağ tıklasam ne olur? Hiçbir şey. Tamam arkadaşlar, bu video harika geçti. Atı evcilleştirmem diye düşünüyordum. Evcilleştirdim. At hırsızımız oldu bir tane. Uçan, uçan balon yaptık. Gayet güzel çalışıyor. Bir de kedimiz oldu. Evet, kuş kovalıyor kedi. Hadi. Ben yakalayayım senin yerine. Tamam tamam, sen yakala. Oha, nereye gitti? Ben daha büyük kediyim, o yüzden daha iyi yakalayacağım. Yakaladım. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.